Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere gördüğünüz gibi Ninja oyunu oynayacağız. Arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Azıcık sesini kısalım. Gördüğünüz gibi ablam bunu ne yapmış? Uçuyor bildiğimiz. Benim bir tane de tavuğum var arkadaşlar. Tana uyuyor. Yumurtlamış. Hemen şöyle uyandıralım. Ve yeni soru işareti kutu gelmiş ve ilk önce seni bir kurtaralım şu yerden. Evet. <laughs> Bu balon şeylerinden korkuyor arkadaşlar. Evet, hemen ilk önce şunu yapalım. Kalmış böyle yarım. Yapsın şunu hemen. Tana yaptı. Evet, şimdi şu kutumuzu açalım. Al şu kutuyu döv. Aa, bu ne? Bu nedir? Oyuncak. Balon. Al. Oyna. Oyna bak, çok güzel. Yürü git. Arkadaşlar ben bunda 16 levelim. O kadar uğraştım o 16 levele gelmek için. Ve bu kadar şeylerim var. Hile de değil. Evet, şimdi hemen zıplatalım şu ninjamızı. Zıplasın güzel. 6 saatte bir zıplıyor yemin ederim. Uç. Arkadaşlar ben bunu hep böyle yapıyorum. Hemen şöyle. Bu neymiş? Hiç bakmıyorum arkadaşlar. Bunları 3 tane yıldıza kavuşunca bunu alıyorum mesela. Çak. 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 Çaktık. Evet. Şimdi good yapacaksın biliyorum. Yolla. Gördüğünüz gibi bu da gelebiliyor. Bakın bunun şekli nasıl. Tana. Ama bu yapacağım ben. 52 level yapmayı çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu kız çok iyi gördüğünüz gibi. İsmi Kira. Çok iyi bir kız gördüğünüz gibi. Ben şunu merak ediyorum. O da onlar gibi gelip böyle onlara böyle vurabilecek miyiz aynı böyle? Yani o çünkü güzel bir kız. Yetenekli bir kız.
Buna böyle yapabilecek miyiz? Onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunu yüklemek istiyorsanız zaten Ninja oyunları yazsanız direkt bu çıkabilir yani. Hemen şöyle. Şunu da yapalım. Vur buna, dövüş. Vur ki para kazanalım. Hadi. Bir vuramadım be. Bunda şu an çok kötü arkadaşlar. Çünkü daha bir yıldız. Gördüğünüz gibi saçma sapan şeyler yapıyor. Gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine düştü. Nasıl bir ninjasın sen? Nasıl bir ninjasın? Kalk. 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 Döveceğim seni. Bunu bitir, ben seni dövmezsem. Vur. Vur buna. Vur. Vur. Aferin. Paramızı alalım. 200 TL veriyor. Bayağı bir veriyor. Şimdi karpuzlarımıza geçelim. Evet. Bam bam. Aynı anda üçüne vurdu. Aferin kız. Bir tanesine vurabildi. Aa, bu da iki oldu. Şimdi 4 tane, 4 tane atacağım. Çok attım ama. Düşecek misin lan? Düşmedi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 3 <laughs> tane mi? 4 tane mi? Ne yaptı? Bam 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 bam. Uhu. Arkadaşlar bakın, böyle yapınca koluna değişik bir şey oluyor. Görüyor musunuz? Evet. Şimdi bunu yapalım. Geç şuraya. Burada yapalım. Hadi. Evet. Şimdi. Babam. Arkadaşlar bu arada bu böyle beklerken siz buraya böyle çok atarsınız. Buraya böyle çok atarsınız böyle böyle. Gördünüz mü? Korkuyordur. Bir daha göstereyim. Şöyle çok atın. Sonra bir tane buraya atın. Yok. Bir tane böyle bir tane atın. Yok, şimdi yapamadım. Dur. Şöyle şöyle çok yapın. Sonra da bir tane buraya atın. Korkuyordu ya. Ben hep yapıyordum bunu hatta. Son bir kez daha deneyeceğim. Bu olmazsa da artık yapacak bir şey yok. Olmadı. Pu sana, pu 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 pu. Git buradan, artık seni sevmiyorum. Oluyordu ya. Neden olmuyor?
Son bir kez daha. Tamam. Bakın korktu. Evet. Korkmuyor ya. Of. Her neyse. Şunu da bitirelim. Bitti. Geber artık, seni sevmiyorum. Git buradan. Şimdi son kez de şunu yapalım arkadaşlar. Bunda çok iyi olduğu için böyle oldu. Evet. Son zıplasın. Good yapıyor. Bir güzel zıpla sen. Uhu. Hayır. Düştü. Bakın arkadaşlar. Geç kalmaması için bunu böyle tutup bunun üstüne böyle atıp hemen zıplayabiliyor arkadaşlar. Havada tuttum seni. Woohoo. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Hepinize görüşürüz.